Arkadaşlar, bir yıl daha beraberiz. Ben Eser. Bugün sizlerle bir duyuru videosu çekiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar MCSG'deyiz. Bu MCSG'nin altındayım arkadaşlar. Çıkayım hemen şuradan yukarıya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi MCSG'deyiz. Artık sizinle beraber güzel güzel videolar çekebileceğim. Böyle arkadaşlar, oyunda yazarsanız bana söyleyin. Şöyle bir sen yazalım şuraya. Gördüğünüz gibi ismim orada arkadaşlar. Güzel devam, güzelce MCSG çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Ama server çok kasıyor. Benim bilgisayarımdan mı kaynaklanıyor yoksa serverdan mı var onu bilmiyorum. Eğer serverdan kaynaklanıyorsa lütfen bana söyleyin arkadaşlar. Yoksa ben bilgisayarda şeyler yapacağım. Lag falan gidiyor bazen çünkü. Evet arkadaşlar, bu bir duyuru videosuydu. Ha bir de şunu söyleyeyim. Ben uzun zaman önce Five Nights at Freddy's 2'nin duyurusunu yapmıştım arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Onun videosu gelmedi çünkü bilgisayarımda sorunlar oldu arkadaşlar. Bilgisayarım çöktü resmen. Ondan dolayı video çekemedim onun videosunu. Şu an farklı bir bilgisayardayım. Ondan dolayı böyle video çekebiliyorum. Yoksa öbür bilgisayarımda olsam çekemezdim. Evet arkadaşlar, bu iki video duyurusunu yaptım ve MCSG'deyiz. Hala mutluyum yani. Çok kısa bir süre çekti. Tıklayan herkese çok teşekkür ediyorum. Free yaptım söylemiştim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.